Sokakta, evde, iş yerinde ellerden düşmeyen telefonla sosyal medya kullanımı da gün geçtikçe artıyor. Almanya'da Ruhr Üniversitesi ve Zihin Sağlığı Merkezi tarafından yapılan araştırmaya göre sosyal medyadan 30 dakika uzak durmak zihin sağlığını ve iş tatminini önemli ölçüde geliştiriyor. Öte yandan çalışan insanların işten kovulma korkusunda da büyük oranda azalma yaşanıyor.
Sosyal medya dipsiz bir kuyu. Gün içerisinde saatlerce vakit geçiriliyor, yeri geliyor başkalarının hayatlarına bakılıp iç çekiliyor. Öyle ki yaşananlar sosyal medyada paylaşılmıyor, sosyal medyada paylaşılmak için yaşanılıyor. Sosyal medyada ne kadar zaman geçiriyorsunuz?
Günde bir 8-10 saat harcıyorum maalesef.
Bir iki saat diyelim en fazla.
2 saat.
Yani günde 200 saatten fazlasını buluyor daha çok. Özellikle diğer işte Twitter vesaire uygulamalarında çok fazla zaman geçiriyorum.
Sosyal medyada doğru olup olmadığı bilinmeden paylaşılan her içerik 7'den 70'e herkesin üzerinde etki bırakıyor.
Sosyal medyanın yarattığı güzellik algısı insanları herkes gibi olmaya zorlarken mutlu, başarılı ve zengin hayat algısı büyük bir özgüven problemine yol açıyor.
İnsanların güzellik olarak adlandırdığı şeyi diğer insanların bir şeyi beğenmesine göre karar veriyoruz artık. Bir şeyi çok beğeniyorsa "Aa, bu güzelmiş" deyip geçiyoruz. Yani kendi fikirlerimizin bir önemi kalmadı şu an.
Çok baskı var. Kadınlara özellikle baskı var. Zayıf olmalısın, güzel olmalısın, burnun böyle gözükmeli, dudakların şöyle gözükmeli diye bir baskı buluyorum, evet.
Her insanın başarılı, her insanın çok güzel olması gerektiğini savunuyorlar. Ama insanların doğal bir şekilde yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Ve bunu gerçekten onlara dayattıklarını ve zorunda bıraktıklarını düşünüyorum.
Hiçbiri kesinlikle gerçek değil. Sahte, kendilerini de kandırıyorlar bunları paylaşan kişiler. Aynı şekilde hem kendilerini hem de başkalarını kandırıp bu sefer de başka insanlar kendi hayatlarının mutsuz ve kötü olduğunu düşünüyor.